Mücahit abi sen hiç sıkıntı yapma. Şenel abi Sultanbeyli'nin en kaliteli esnafıdır. Sana güzel bir daire bulacak. Abi iki artı bir daire lazım bize.
İnşallah abi, herkes öyle diyor da.
Selamünaleyküm amcaoğlu.
Abi hoş geldin.
Abi hoş geldin. Yani amcaoğlu teşekkür etmeye geldim amcaoğlu, yani bu vermişsin apartmanı, aile apartmanı on numara amcaoğlu, üst kat mesela yemek getiriyor, adı kadar çay getiriyor amcaoğlu, pasta getiriyor, soruyor ediyor, muhteşem amcaoğlu. Yani bana böyle teşekkür etmeye geldim. Bir de bir de amcaoğlu da ev sahibi da oğlu evleniyor, bir şey oluyor, evden çıkarmış. Ona da bir tane ev var mı amcaoğlu, ona bir de amcaoğlu tutabilir miyiz?
Abicim öyle söylesene ya. Aklımız gitti.
Abi o zaman hemen gidelim, benim daireyi ben tutuyorum abi.
He, he, hadi hemen abi
Hadi gidelim.
Tamam.
hemen hemen.
Yani e, amcaoğlu bizim amcaoğlu ne, ne oldu amcaoğlu?
Amcaoğlu biz geliyoruz. Şu daireyi verin hemen geliyoruz.